Selam, şimdi Aslan'ın doğum günü için aşağıya iniyoruz. Aşağısı süslendi.
Az solist biziz aslında.
Evet, en son iniyoruz. Aşağısı bayağı süslendi. Biz de hazırız. Bu ceketleri çıkarınca asıl kombinimizi görürsünüz zaten. Size böyle aynadan çekmedim ama aşağıda göreceğinizi düşünüyorum.
Şunu son düğmesini vurayım mı?
Vur bence. Çok indiriyorsun aşağıya.
Çekmiş biraz.
Nasıl çekmiş be? on dakika, şey yirmi derecede.
Bir iki X çalmışız.
yirmi derecede yıkadım.
Ya çok direkt triko ya. İnce bir şey triko böyle çok incecik bir triko.
Hmm.
Ben zayıflamış hissediyorum kendimi.
Gelin bakalım. Olabilir. Pastamız bu. Bu arada Bucotto'ya yaptırdım. İnanılmaz güzel kocaman bir pasta. Bakın şöyle gösteriyorum. Yani bayağı büyük duruyor. Şurada da ikramlıklar var. Çay falan demledik. Şöyle hediyeler <laughs> annemlerin. Size şimdi temayı göstereyim.
Aslan!
Gayet güzel duruyor.
İki X çekiyorum. Sen biraz daha şöyle geçsene.
Teyzem.
Aslan!
Organizasyonu da. Neyi?
Ayak niye böyle koyuyorsun?
Kukuletta yaptı bunu da.
Balon patlamış.
Ha.
Ya aslan.
Hangisi? Ha, bir şey olmaz.
Göster kendini.
Aslan. Üstüne bakın aslanın. Dararararam.
Dans, dans, dans. Artıyor. Kırmızı balık kaç kaç kaç.
Biraz yaklaş abla sen.
Aşna. Aşna.
Bir nasıl çektiğime bakar mısınız?
Güzel duruyor.
Elini çekelim.
Aslan.
Gayet güzel. iki x'ten birkaç devam et.
Ver benim telefonu.
Onu şuna vereceğim. Hadi babaya bak hadi.
Aslan!
Olmuyor öyle işte. Bak geri açılıyor.
Aa!
Benim gururumu bırak şu an.
Hoş
Ay hoş geldin. Merhaba. Nereye geldin?
geldin.
Merhaba.
Aşkım hoş geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Elif'ciğim hoş geldin. Güneş de geldi. Ay gülüyor bir de ya.
Şerefsiz baban nerede? Şerefsiz baban nerede ki?
Hoş geldin.
Bak hemen oyuncağı alıyor.
Ya Allah'ım ya. Doğan'ın oyuncağına karşı bir zaafı var aslanın.
Doğa ben bak burada tutuyorum, hepsi verme.
Sakla sakla oyuncağını sen.
Bak bak bak.
Aslanım.
Alacak yine.
Hayır verme Doğa. Benim de verme.
Aa Aslan. Ama bak hep ne zarife harika kızlar nerede?
Aslan o senin değil.
Dışarıda park.
Bak işte kamerayı soruyordu bana ne zaman çekeceksin diye. Evet çağırın da üfleyeceğiz şimdi. Herkes geldi şimdi. Pastayı üfleyeceğiz. Aslan arabayı istiyor.
Hadi. An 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 an. An. An.
Üstündeki pembe şey Selen'in tüyü gelmiş.
Senden gelen şey işte.
<laughs> Selen.
İnmiyor.
Ne inmiyor?
Ne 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 ne. Bacağını indirdi de anlamadım.
Hmm. Evet güzel oldu.
Hiç benden beklemeyeceğiniz bir
Evet ama güzel duruyor. <laughs> Selen video da alacaksın. Merhaba bak Mina geldi. Hira nerede?
Geliyor. Mina montunu çıkartır.
Hira şey asla istifini bozmadan koşmadan geliyor. <laughs> Mina, Elif bir de Hira geliyor. <laughs>
Bana ver.
Montunu çıkar. Evet.
Burası.
Short olarak da paylaşacağım, tamam mı? Ama video olarak da paylaşacağım sonra.
Merhaba.
Merhaba. Hira'nın pantolonunu göstermek istiyorum, durun. Aşırı güzel, kaplamalı giymiş.
Bu arada onu biz aldık.
Ya hediye mi aldınız?
Almadınız.
Bana almadınız demez mi? Çok fena, çok aşırı.
Hadi Aslan. Aslan. Anneciğim. İyi ki doğdun Aslan. İyi ki doğdun Aslan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Yap anne.
Üfleyin.
Tamam mı? Evet. Ama pastanın hepsini yiyeceksin, tamam mı? Ben şimdi keseceğim sana, hepsini yiyeceksin.
Başlatıyorum. Teşekkür ederim. E şaşıracağım çünkü ilk defa görüyorum zaten. Bir de kartı var.
Sanki bilmiyormuş gibi.
Şunu vereyim aşkım, alacağım, hemen alacağım. Aa kesesi de var. Evet. Ne kadar çok iç içe. Ne kadarmış kesesi. Çok tatlı. İnanmıyorum. Çok tatlı. Şuna bakın.
Bu birinciydi.
Aşırı güzel. Devam ediyoruz. Bir de kombinimi aldım.
Güzel.
Büyük bayağı. Büyük aldım. Ay teşekkür ederim. Aslan yok ama yani. Ben açıyorum hediyeleri. Aslan nerede? Balon hediyeleri açıyorum. Gel. <laughs> Aynen. Bu kadar önemsiyorsun. Bir de şöyle bir takım. Teşekkür ederiz teyzesi.
Evet, ben sıramı salıyorum.
Şöyle bir takım. Aynen. Ay teşekkür ederim. Bu ne böyle? Saçmalama. Çok büyük bunun paketi.
Elçin bak bakalım kamerada da gözüküyorsun, bizi görünsün.
Çok büyük. Aman Allah'ım. Seneye giymelik. En sevdiğim.
Ben de
Bu senekiler büyük zaten. Evet. Ne?
Seneye giymelik. Aşırı tatlı bu. Aşırı güzel. Şuna bakın. Koyalım şöyle. Ay Hira'nın hediyesi. Bu da. Teşekkür ederim kızlar. Elif'ciğim çok teşekkür ederim aşkım. Öpüyorum seni de. Aşırı güzel.
Oğlum sen hediyeler mi açıyorsun? Sen ne geziyorsun orada?
Bak bak. <laughs> Çok tatlı. Teşekkür ederiz. Benim. Bu da Mami'nin. Şaka yapıyorsun. Herkese tekrardan selam. Biz bugün doğum gününü kutladık ve aradan çıkmış oldu. Normalde dediğim gibi geçen hafta kutlayacaktık ama Aslan çok hastaydı. Bugün de doğum gününden hemen sonra ben bir kötüleştim. Kötülendim, fena oldum. Seruma gittim geldim şimdi. Doğum gününü de zaten erken bitirdik çünkü hem hava soğuktu hem herkes böyle hani çocuklu olunca hepsinin yoğunlukları falan oluyor. Gelen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gelebilenler vardı, gelemeyenler de vardı. Çok güzel hediyeler geldi. Ee, size birazını çekebildim çünkü kameranın da şarjı bitti ve o sırada hani takacağım bir şey yoktu. Burada biz doğum gününü apartmanımızın toplantı salonunda yaptık. İyi ki de öyle yaptık. İnanılmaz samimi ve çok güzel oldu. Bayağı sevdik yani. Hediyelerimiz gerçekten şahane. Size şunu da göstermek istiyorum. Annemlerin hediyesi mükemmel bence. Bakın bu böyle bisiklet gibi ama scooter aslında. Bunu böyle ters çeviriyorsunuz. Sonra büyüyünce scooter olarak kullanabiliyor. Şu anda da böyle iki seviyesi var. İster böyle kısa, ister böyle bir tık daha uzatabiliyorsunuz bu kısmını. Sürüyor. E, güzel manevraları var ve çok sağlam. Gerçekten çok beğendim. Fiyatı da bayağı iyi bunun. Beymen'de satılıyor. Bir de Trendyol'da da satılıyor. Bakabilirsiniz. Scoot and Ride markası. Toysol diye bir markanın zaten. Bir de bunun kaskı var. Bunu annemler aldı bu arada. Zaten Hatice annem de Glober almıştı. Glober'in bisikletini almıştı. Annemler de bunu almış oldu. Çok beğendim. Rengi de çok güzel. Bunun bir de şöyle bir kaskı var. Şuna bakar mısınız ya? O kadar güzel ki. Scooter sürerken şöyle bir kaskla sürecek mesela. Çok tatlı. Bayağı güzel şeyler var. Dediğim gibi hediyelerimiz çekemedim size ama bayağı iyiydi. Çok böyle mutlu etti beni. Herkese tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi biz evde oturuyoruz. Mutfak bayağı dağınıktı. Toparladık. Selen, Doğan, ben üçümüz böyle bir yandan. Aslan da tabii yorgun düştü bugün ve şimdi uyudu. Saat de geç oldu zaten. Selen. Selen'in tipine bakın. Ay kazağın çok güzel Selen ya, ceketin. Ya hırkan daha doğrusu.
Evet bence de. Sırtı daha güzel.
Bayağı iyi duruyor ama şey sen çok derbeder duruyorsun.
Ama benim duruşum.
Doğan da bilgisayarda işleri var. Onları hallediyor. Ben de bir televizyon izleyeceğim.
Ama bir şey değil mi? Bugün öyle böyle yorulmadık yani. Hem doğum günü, hem biz hazırlandık.
Tabii canım. Sonra hastane.
Sonra hastane.
Tabii canım.
<laughs> Bu üçlü hastaneye gitti.
Bir koşturmalıydı yani.
Evet. Benim tek izin günümdü. İşte böyle fedakar.
Evet. <laughs> İzin günlerin hep böyle genelde bizim peşimize geç- geçiyor Selen.
Genelde bu evde geçiyor ama ya. Her cuma Bu hafta cumartesi ben bu evdeyim.
Evet.
İzin günlerinde ne yaparsın?
Daha iyi, daha iyi plan mı var Selen ya?
İtinayla ablamlara giderim.
Aslan da bu arada bayağı böyle cool'du bugün. Farkında mısınız siz de?
Kız maşallah çok eğlendi ama bence.
Çok cool'du yani. Bir de böyle şey araba sürüyor ya.
Kıyafeti çok
Hı,
Maşallah vallahi
güzeldi.
yapıyor.
akıllıydı, ben bu kadar akılcı yani bizi
Nazar değmesin.
Maşallah.
uğraştırır diye düşünüyordum, hiç öyle olmadı.
Ya iyi ki mekan tutmamışım bu arada. Hem hava şartlarından dolayı, yani evet hava yağmurlu
Bir, bir saat sürecek bir şey
Şansımıza
falan değildi.
ya.
güzel.
Bir saat sürecek bir şey. Eğer böyle bir imkanınız varsa evinizde yapabilirsiniz. Hatta bu arada eğer toplantı salonu olmasaydı evimin salonunda yapacaktım. Salonda uygundu yani bunun için. Dışarıyı hiçbir şekilde düşünmedim. Çünkü menüler bir kere yetersiz kalıyordu. Ve onun dışında çok gereksiz pahalı tutuyordu.
Bir şey diyeyim mi? İyi ki evde de yapmadık çünkü misafir severiz o ayrı da.
Ay sipariş geldi.
O kadar kalabalığa bu ev
Butikten sipariş geldi.
Korktum sesten.
nasıl olurdu var ya.
<laughs> Evet, evde olsak çok büyük hizmet gerekiyordu.
Hizmet de gerekiyordu yani.
Burada böyle self servis oldu.
Ama burada herkes kendi kendine aldı, yedi.
Kağıt tabak, bardak, mis gibi. Yani her şey çok güzel oldu. Hatice annemle annem hazırladı sadece bir şeyler. Diğer arkadaşlarımız da bir şeyler hazırlayalım mı dedi. İyi ki hazırlamamışlar bu arada Selen.
Bence gayet yeterliydi.
Çok yeterliydi. Arttı bile hatta.
Pasta çok lezzetliydi.
Dağıttık.
Çok iyi bir pastaydı.
Ben de pastayı çok beğendim. Duhan on iki kişilik pasta çok büyük değil miydi?
Pastayı
Aşırı.
kırk beş kişilik gibiydi.
abartmışlardı harbiden.
Aşırı. Nişan pastası gibiydi.
Evet, yani ben bir daha mesela oradan sipariş veririm.
Eminim sizin nişan pastanız bu kadar büyük değildi.
Evet, ben oradan bir daha sipariş veririm ama ne yapacağım biliyor musun? dört ya da altı kişilik isteyeceğim maksimum.
Yani bir dahaki doğum gününe altı kişilik falan iste bence. Çünkü bu on iki kişilik miydi?
Evet. Evet, kocaman da on iki kişilik.
Yani bu otuz kişilik, kırk kişilik falan.
Bayağı büyüktü. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çapı kırk beş santim falandı herhalde. otuz muydu?
otuz max.
Çapı otuzdu. Ya beyaz bir elbise giyinecektim. Selen falan ve teyzemler hani böyle tüm çevre. Gelin alma elbisesi gibi sakın giyme dediler. Bir de herkes beyaz giyiyor zaten. Hani biraz farklı olsun dedim ve biraz böyle cool olsun istedim.
Çok cool'du.
O yüzden öyle giyindim. Duhan'ın kombini de çok güzeldi. Bu arada biz dün gittik aldık bunların hepsini. Sonra geldim hemen yıkadım. Birkaç tadilatı vardı. Anneme diktirdim falan. Yani omuzdan alınması gerekiyordu benim bluzumun.
Eminim D M kutumdaki o beş bin mesaj senin takipçilerinden.
Selen'in ceketi de çok güzeldi.
Tükendi, çok üzgünüm.
Benimki yeni sezon.
Eski sezon mu?
Bence onu bir daha giyemezsin, satsana.
Yeni kız, daha geçen hafta aldım.
Ha, ha indirim ürünü ama. E tamam.
İndirim ürünü ya ablam da giysin bir kere, sonra satarız.
Eski sezon oluyor. Hayır satmayız ya. O çok güzel bence, o dolapta durmalı.
Tüylerini çıkarıp yine giyeriz onu.
Ama ben öyle onu bir giyeyim ya. Öyle işte, şimdi de takılıyoruz, oturuyoruz. Ben birazcık dinleniyorum açıkçası. Şeymiş, boğazım kötüymüş şu anda. Ciğerlerimde bir sıkıntı yok. Ben bunu yorgunluğuma ve üşütmeye falan da bağlıyorum bu arada. Çok böyle hırpalandım son zamanlarda. Aslan'dan da geçmiş olabilir bu arada, bilmiyorum. Hani Aslan da hastaydı biliyorsunuz.
Ama sen bir anda kötüleştin. Sabah senin bir şeyin yoktu.
Evet, sabah yoktu. Yani sabah enerjiktim, iyiydim. Hatta kuaföre gittim falan. Kuaförde saçımı fönlettim. Hiçbir sıkıntı yoktu. Bir anda böyle bir bastı bana. İşte nazar falan yazanlar olmuş ama sanırım böyle biraz dirençsiz kaldım ben. Ondan kaynaklı oldu. Oğlum.
Geldi. Bana bakışa bak. Nasıl bu? Aslan bunun yeri neresi? Yok.
Ya.
Hadi bin. Bin üstüne. Aslan düşeceksin. Duydun mu? Bir saniye. Bir saniye. Aslan bu tehlikeli. Bunu tut. Bu olmaz. Tepkilere bak Aslancığım. Benim yapışım.
Günaydın sevgili ev halkı. Selen de şurada uzanıyor. Bugün burada kaldı ve burada yattı. Aslan'la oynuyordu. Şimdi de yerine geçti. Oğlum günaydın. Günaydın aşkım, kahvaltın hazır olmak üzere. Bir kahvaltı ederiz. Mis gibi, tamam mı? Bizimkini sonra hazırlayacağım. Çünkü hiç o kadar enerjim yok. Bir de Aslan'ın hemen karnını doyurmam gerekiyor dediğim gibi. Niye böyle dibine tuttu ya? Şöyle pankek, lor peynir, bir de yumurta. Bunun üstüne kimyon da atalım. Güzel olur. Bu kadar. Yine geldim bakıyorum. Anneciğim. Yine paçama geldin. Yumurtamız hazır. Yumurtamız hazır. Bunları böyle yemezse eğer muzla kandırmak için muz da koyacağım.
Muz yemiyor mu artık?
Yo, yiyor. Ama kahvaltıda vermiyorum çünkü ara öğün olarak vermeye çalışıyorum genelde. Kahvaltıyı kahvaltı olarak yesin diye. Yine de çok kötü değil. Yine de yani. Eh, eh. Eh, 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 eh. Acıktın mı çok? Hadi gel. Gel gel gel, tamam tamam.
Hadi ye pankekini. Yumurtan sıcak şimdi. Ne kadar lezzetli ya. Harika. Hmm. <laughs> Neredesin mi dedin? Ne dedin anneciğim? Annesi latte yapsın. Hmm, çok az oldu böyle. Ki annem geldi.
Aşkım.
Annem geldiği anda direkt olarak mutfağa giriyor. Etrafı toparlıyor. Bu arada kahvaltı ettik bir yandan biz.
Bir çamaşır ve kurutu var.
Çayımızı da. Evet, çamaşırları da attı bu arada. Diyor ki anne böyle direkt olarak çamaşır var mı?
Tek hareket yapma hakkım var.
Hava çok güzel, atalım.
Tek kibrit çöpünü hareket ettirme hakkım var ama.
Babam geldi.
Abi.
Aslan nerede? Gel. Sen kaşla göz arası nereye gittin dede?
Bu karşıdan çok çıkıyor bu
Dede. Bak dede burada, dede burada.
tek şeyle kibritle yapıyor.
Gel anneciğim, kedicik.
Tam bir hareket yapılabilir zaten.
Dedesi.
Nasıl yapacağım bunu?
Dedesi.
iki artı.
Artının üstünden bir tanesini alacaksın, eşit değildir'e basacaksın, bırakacaksın.
Aa, iki artı beş yedi yaptı.
Selenitini yapar mısın?
Ha, ekstra bir tane daha alabiliyordun.
Sadece pantolonumu sileceğim, body giyeceğim.
Yok, bir tane kibrit çöpünü başka bir yere koyabiliyorsun.
on iki buçuk gibi kalkarım.
Ha, tamam, ben içinden yerini değiştireceksin sandım.
Yerini değiştiriyorsun. İstediğin hareketi yapabiliyorsun.
Zeka oyunu gibi bir şey mi?
iki artı sıfırı biri, iki artı beş yediye çevirdi adam.
Altı katı var sanıyordum. Altı katı olduğu için öyle sanıyordum. Anladın mı?
Aha.
Şimdi biz kahvaltımızı ettik. Annemlerle Aslan'ı bıraktık ve evden çıktık. Selen'i hem işe bırakıyoruz hem de bir A V M'ye uğramamız gerekiyor. Birkaç böyle bakacağımız şey var. Aciliyeti var çünkü indirim varmış. Hani bitmeden bakmak istiyoruz. Ev içinde alacağım birkaç eksik varsa onlara bakarım. Ve sonrasında artık eve döneriz. Çünkü böyle çok dışarıda durmak istemem. Biraz dinlenmek istiyorum. Annemlerin de işi var zaten. Hani onları da çok bağlamak istemiyorum. Bayağıdır da sizinle A V M'ye gitmiyorduk zaten. A V M'ye geldik. Esas A V M'ye geldik bu arada. Burada bir Gap'e uğrayacağım. Aslan'a bir şeyler bakacağım. Genelde Aslan için orayı tercih ediyorum. Çünkü ben çocuğuma genelde eşofman giydiriyorum. Hani eziyet etmenin anlamı yok çocuğa. Çünkü pantolonla gerçekten hiç rahat edemiyor.
Ben direkt Aslan'a Ezgi'nin pantolon giydirmesine direkt karşıyım zaten ben burada.
Düşüyor. Bir şeyler oluyor. Aynen. Yani şık bir yere gidecek olurum. Onun için giydiririm. Var bir iki tane ama.
Yo, eşofmanın da şık olanı var. Şık olanı alırsın, yine eşofmanı şık olarak giydirirsin.
Ha. Tam da düğüne falan <laughs> eşofmanla götüremez.
Ha tamam, o, o ayrı.
Gibi gibi yani, ya da atıyorum akşam yemeklerine falan gidiyoruz mesela. Öyle bir durumda da şey yapıyorum. Ya Duhan olmazsa bugün gidelim biz yemeğe. <laughs> Yemeği yarın yeriz ya diğerine. Canım istedi çünkü ama toplantı var.
Gitmek zorunda değilim ya bana.
Tamam. İşte genelde Gap'ten alıyorum. Gerçekten çok kaliteli. Ödediğiniz paranın hakkını net olarak veriyor.
Ya şu Rebul var ya, harbiden dolandırıcılar ya. Resmen bak kokuyu öyle bir basıyorlar ki buraya direkt gelip dolan, <laughs> dolandırıyorlar bence işte, kandırıyorlar yani.
Kim? Evet. Dolandırıcı değil, çok güzel P R yapıyorlar. <laughs> on sekiz yirmi dört alayım bunu.
Altlar da ince ha.
Bunu alıyorum. Baharlı.
Bununla lacivert al bence. Ya da lacivert varsa kırmızı gibi bir şey al altına.
Kırmızı alt alabilirim.
Gri ya.
Grisi var.
Şöyle ayıcıklı, ayıcıklı.
Bence kırmızı alt al. Kırmızı alt al bence.
Evet.
Evet ya, güzelmiş. on sekiz yirmi dört. Tamam.
Bir de tişört gibi bir şey al istersen.
Çok güzel takım oldu. Tamam. Hep böyle değişimlerde falan ya da bir şeylerde ee, şey oluyor zaten, üstüne illa para verirsin. Bir de e, Ezgi ile Zafer bunu almışlardı. Gerçekten çok beğendik bu arada. on sekiz yirmi dört almışlar ama Gap'in kalıpları biraz dar, haberiniz olsun. on sekiz yirmi dört şu anda oluyor Aslan'a. O yüzden biz iki yaş aldık. Çok beğendik, sadece beden değişimi. Hatice'nin aldığının da aynısını bulamadım. Onda da beden değişimi yapacaktım. Onu bulamayınca da şöyle bir şey aldık. Yani şöyle bir takım yaptık.
Aa, senin aldığı çok güzelmiş ha.
Hatice ondan almadı ki. Siyah aldı.
Al ne yapalım?
Onda da beden değişimi olacaktı.
Genişliğini dinlemeniz lazım. Mont küçük gibi ve hiçbir şey değil fiyatı.
Aslan var böyle zaten.
Seni yakışan.
Var. İki tane
Ondan kaliteli vallahi.
Hayır, renkli, daha renkli.
var. Vakkorama'ya geldik. Bir şeyler bakıyoruz. Duhan daha doğrusu kendine bir şeyler bakıyor. Bir de gözlük bulduk burada.
Gözlük çok tatlıymış.
Bayağı güzel. Sanırım onu alacak. Biraz böyle değişik entel gözlüklerden. Duhan kendine bakıyor şu anda.
Evet, önünde de parlıyor.
Biz eve geldik. Annemler gitti ve şimdi Aslan'ın üstünü değiştirdim. Aslan da uyumuş, uyanmış. Şimdi de yemek yemeye gidiyoruz. Canım uzun zamandır balık yemek istiyor. Daha önce çıkacaktık dışarı. Hava çok iyi değildi önceki haftalarda. Bu hafta hava güzel diye böyle bir gitmek istedik. Umarım yer vardır bu arada. Arayıp rezervasyon da yaptırmadık. Şimdi Altın Balık'a gideceğiz. Her zamanki gittiğimiz yer. Şöyle giyindim bu arada. Bu elbise bizden. Üstümdeki vatkalı şöyle tişört elbise. Altında termal çorap var. Kaşe blazer'ı giydim. Kemer taktım ve ayağıma da ak giyerim. Ondan sonra da biter. Abartı bir şey yapmak istemiyorum. Birazcık böyle öksürüyordum. Şu an bir tık iyiyim.
Belki bir serumla buhar veririm kendime. Çıkalım. Aslan biraz huzursuz. Dışarı çıkınca bence kendine gelecek. Anneciğim neyin var? Bakın çok ağladı. Kafası titriyor. Anneciğim ne oldu? Anneciğim ne oldu? Allah'ım. Gel.
De annesine gitti.
Gel. Gel tamam.
De.
Geldim. Geldim aşkım geldim.
Gel diyor bir de.
Evet. Birine gitmek istediği zaman da gel diyor. Omzunu da attı bak bak. Eli omzunda. <laughs> Yine ağlayacak.
Aslan.
Tamam.
Sarılacak mı anneye?
Tamam aşkım, o özlemiş. Ay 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 ay.
Dövme anneyi.
Hmm, uykuyu tam alamadı bu bence ondan.
Arabada uyuruz onu şimdi.
Uykuyu tam alamadı bu. Hadi.
Sese çok hassas uyurken ya. Bunun için bir öneriniz var mı?
Çok sesli uyutun diyecek de artık o devreye geçmedik mi?
Seste uyutuyoruz, onda sıkıntı yok.
Evet.
Seste uyuyor ama sonrasında ses bittiği zaman yine sese duyarlı oluyor.
Neyin var senin? Tamam aşkım tamam. Sonra başka fava aldık.
Fava alalım abi. Fava ama bol zeytinyağlı olsun.
Bir tane mantar istiyorum.
Tamam.
Sonra
Badem istiyorsan badem de.
ben badem çok şey yaptım.
Bir de adını unuttum bunu abi.
Patlıcan.
Tamam. Başka süzmeli bir şey söyledin mi Duhan?
Sadece patlıcan mı o?
Sade patlıcan.
Ha, karışık olan değil.
Yok.
Karışık olan neydi ya? Ezgi unuttum.
Yani patlıcan kırmızı biber değil mi?
<laughs> Köpoğlu, Köpoğlu.
Baba ganoush. Değil mi?
Bizde yok baba.
Baba kalmış.
Tamam ondan olsun ya, ben ondan istiyorum.
Tamam, Köpoğlu yok.
Bundan istiyor. Bundan veriyor muyuz? Cibes verin.
Cibes hangisi? Cibes.
Acılı. Ot üstüne yoğurt, yoğurt üstüne acı.
Tamam, ot. Ispanak gibi tat. Tam cibes alayım ben.
Salata ne yaptırayım?
Salata İstanbul, evet.
İstanbul alalım abi. O kadar istemiyorum.
Kalama karides istemiyorsunuz.
Yok ya.
Ben kalamar karidesi almıyorum ya. Ya patates olabilir.
Patates olur.
O güzelmiş lan.
Soslu mu?
Güzelmiş.
Fileto kılçıksız folyoda ortasında kalan kılçığını da e, mısır ununda kızarttırabilir misin?
Artanlar yani, çöp olanlar.
Allah. Tamam.
Aslana ayrı yaptıralım mı?
Onun dışında işte onu soracağım.
Şey, cips küçüğünden cips yaptıralım ya.
İstavrit var mı?
Yok bizde yok.
Küçük balık olarak ne var abi?
Barbun var, dil balığı var, çocuk için. Bunlar niye?
Yer, tamam.
Yani bence daha
Bence de ya tam aynı olsun. Bu ne kadarlık geldi?
yani dokuz yüz elli gram he.
dokuz yüz altmış. Tamam.
Ee, sen yani illa istiyorsan dil balığı yaptırabilirim öyle.
Yetmezse söyleriz.
Kılçıksız istiyorsan. Yani küçük oluyor ama ye.
Bir balığı yiyebilir mi aslında?
Dil balığı yeniyor mu? Bir bakayım abi ben.
Düt düt.
Mama sandalyesi mi istesek?
Tabii ki.
Tipe bak. <laughs>
Sandalyesiz olmaz.
Mezelerimiz geldi. Birazdan da balık gelecek. Sıla'nın balık cipsi geldi. Bakın ellere. Yiyecek sanki.
Versene bir tane. Nasıl, ne yapacak çok merak ediyorum şu an.
Al.
Al anneciğim. Al, ama biraz sıcak.
Aslan al bak, anne verdi. Anne verdi ama.
Tabağı istiyor canıma.
Tabağı alamazsın.
Tabak olmaz.
Alamazsın ya, daha küçücük çocuksun sen. Tabağı önünde ne yapacaksın? Kocaman tabak.
Ekmek yiyor şu anda. Biraz sıcak soğusun öyle vereyim. Şöyle folyoda balık söyledik. Bayağı soslu. O kadar güzel ki o sos müthiş bir şey. Duhan'ın midesini yaksa da ben yine de yiyeceğim ve çok seviyorum.
Beni bu harbiden gece uyut gece uyutmuyor ama aşırı lezzetli.
Ama değmez mi? Reni içersin.
Hı?
Reni içersin var evde.
Babanın de yo süt içemem.
Evet. Reni iç.
Reni iç. Var mı evde?
Var var. Evde var. Şurubu var Reni'nin.
Ya bak özellikle şu.
Evet. Müthiş. Sana da vereceğim. Sen balık cipsi yedin ama az önce.
Karidesin suyu gibi lezzetli ve
Biz oturmaya devam. Ben biraz böyle tıkandım. Kendime serum yapmayı da unuttum böyle, yani serumla hava tutmayı. Şu an böyle bir tıkanık yani sesim falan. Balığımızı falan yedik. Aslan da biraz böyle durmuyor gibiydi. Duhan onu şöyle bisikletine koydu, gezdiriyor. Bir de şöyle bal badem tatlısını söyledik. Bu inanılmaz güzel. Bakın şimdi. Bakın sufle gibi. Müthiş bir şey. Müthiş. Hemen yemek istiyorum.